Pasliga'da gecenin son maçında yanına verenlerle F C e, Aksarayspor karşı karşıya geldi. E, Pasliga ailesi olarak yanına veren F C yeni takım olarak bize katıldı. E, ligimiz bir centilmen takım daha kazandı. Aynı zamanda e, harika top oynadılar. Tebrik ederiz kardeşlerimizi.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
E, Aksarayspor da bugün yanına verenlere ayak uydurmaya çalıştı ama e, maalesef yetişemedi.
Yok yok, iyi oynadılar abi.
E, gerçekten takımın ismi de oyun stilinize uyuyor. <laughs> Yan pasınız çok fazla.
Aynen.
E, ama çok güzel top oynuyorsunuz. Tebrik ederiz arkadaşlar.
Teşekkür ederiz abi.
E, bugün Aksarayspor'da Atakan ve Ramazan'ın çabaları yetmedi. Kontra ataklarla çıkmaya çalıştılar. Uzun top oynadılar. beş golü de hemen hemen beşini de aynı şekilde attılar. Ee, yanına veren F C biraz zaman alacak takım ismine alışmam. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Evet. Hiç sıkıntı yok abi.
Karşımızda kaptan,
Abi beş golü de yok beş golü de Furkan Bali yüzünden yedik. Onu da eklersek iyi olur. Stoperden arkadaş kendi Ronaldo sanıp biraz açıldı da onun yüzünden yedik. Ama sıkıntı yok. Canı sağ olsun kardeşimiz. Hiç sıkıntı yok. Olsun.
evet, sözü almışken devam et kardeşim Yakup. Maç sonu görüşlerini alalım.
Abi gayet güzeldi. Güzeldi. Organizasyon bayağı iyi. Yani takım bulmakla falan uğraşmıyoruz. Bayağı yardımcı da oldunuz burada. İlk maçımızı gayet eğlendik. Bir dahaki maçlarda daha güzel olur inşallah.
Teşekkür ederiz. Ee, kale sendeyiz.
Rica ederiz abi.
Maç sonu görüşlerini alalım kardeşim.
Eyvallah, teşekkür ederim organizasyonu düzenlediğiniz için öncelikle. Ee, rakip takımı da tebrik ederim. Gayet iyi oynadılar. Çok saygılılardı bize karşı. Biz de onlara karşı bir kusurumuz olduysa affola. Ee, eğlendik, keyif aldık. Keyif almak için oynadık. Ya daha çok gol atmak için değil de paslaşmak, keyif almak, oyun olsun diye yanına vermek amacıyla burada bulunduk.
Yana vermek.
Keyif aldık, güzel sonuçlandı, kazandık. Herkesin eline ayağına sağlık.
Aynen öyle.
Ee, iki takıma da teşekkür ediyorum centilmenliklerinden ötürü. Ee, bugün yanına veren F C'den e, iki oyuncuya parantez açmak istiyorum. Hazar ve Gürkan gerçekten bugün çok iyi top oynadılar. Ee, tebrik ederim kardeşleri.
Biz de tebrik ederiz.
Ee, bundan sonraki maçlarda da başarılar dilerim arkadaşlar.
Sağ ol abi.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.